Bugünkü dersimizde reel efektif döviz kurunun nasıl hesaplandığını göreceğiz. Bu aşamaya gelinceye kadar özellikle nominal döviz kuru ve reel döviz kuru üzerinde de duracağız. Ancak bu konular hakkında detaylı bilgi edinmek istiyorsanız ilgili videoları izlemenizi tavsiye ederim. Döviz kurları bir ülkenin rekabet gücünü göstermesi açısından son derece önemlidir ve bu amaçla kullanılan birden fazla döviz kuru tanımı vardır. Şimdi ilk olarak bir rekabet göstergesi olarak nominal döviz kurundan bahsedebiliriz. Küçük e harfiyle gösteriliyor nominal döviz kuru. Bir ülke parasının diğer ülke parası cinsinden fiyatına denir. Döviz kuru dediğimizde aksini belirtmediğimiz sürece nominal döviz kurunu kastederiz. Şimdi nominal döviz kurunun nasıl gösterildiği üzerinde duralım. Çünkü formüllerimizde nominal döviz kurunu koyacağız ve bu gösterimi bilmemiz gerekiyor. Türkiye'de dolaysız kotasyon yöntemi kullanılıyor. Dolaysız kotasyonda bir birim yabancı para cinsinden ulusal paranın ne kadar ettiği ifadesi yer alıyor. Yani eşitliğin soluna yabancı parayı, eşitliğin sağ tarafına da ulusal parayı koyarak nominal döviz kurunu gösteriyoruz. Bu şekilde gösterilen döviz kurlarında yükselme olduğunda ihraç malları ucuzlar ve bu ihraç malları ucuzladığında yabancılar bu mallara daha fazla talepte bulunurlar. Ekranda dolar üzerinden nominal döviz kurları yer almakta. Hemen altında da euro üzerinden nominal döviz kurları bulunmakta. Dolar üzerinden bahsedecek olursak 2010 yılında 1,50 iken 2013 yılında 1,90 civarına yükselmiş. Görüldüğü gibi döviz kurunda bir yükselme var. Yabancılar için Türkiye'nin malları, yani Türk ihracatçıların malları daha cazip hale gelmektedir. Daha düşük fiyata gelmektedir ve talep kanunundan hatırlayacağımız gibi fiyatı düşen mallar daha fazla talep edilir. Ve böylelikle Türkiye rekabet gücü kazanmış olur. Çünkü rekabetin amacı daha fazla mal satmaktır. Döviz kuru yükseldiğinde ihraç malları ucuzlayıp daha fazla satma olanağı ele geçirilmiş olur. Şimdi 2010 yılında 1,50 iken 2013 yılında 1,90 olan dolar kuru yaklaşık %30 civarında artmış demektir. Bu Türkiye'nin nominal döviz kuruna baktığımızda %30 bir rekabet gücü kazandığını gösterir. Mesela Euro'ya bakalım. Euro 2010 yılında 1,99, yani yaklaşık 2 lira ve 2013 yılında da 2,53 lira. Bu da Euro'nun yaklaşık %25 değer kazandığını ve aslında Türkiye'nin rekabet gücünü bu oranda kazandığını bize gösterir. Fakat sadece nominal döviz kurlarına bakarak bir ülkenin rekabet gücü kazandığını ve daha fazla mal satabileceğini söyleyemeyiz. Çünkü o ülkelerdeki fiyat artışları da son derece önemlidir. Örneğin Türkiye'de döviz kurlarına bakarsanız Türkiye'nin rekabet avantajı sağladığını söyleyebiliriz. Ama Türkiye'de fiyat artışları ne orandadır? Buna bakmamız da gerekir. İşte göreceli fiyatlardaki değişimleri dikkate alan döviz kuru tanımına biz reel döviz kuru diyoruz ve büyük R harfiyle gösteriyoruz. Hem yurt içindeki fiyat değişmelerine hem yurt dışındaki fiyat değişmelerine dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bu fiyat değişimleri de ülkelerin rekabet gücünü etkilemektedir. Reel döviz kurunu ekrandaki formülle hesaplıyoruz. Türkiye için reel döviz kurunu hesapladığımızı varsayalım. Zaten örneğimiz de o yönde ve yolumuza devam edelim. Pay kısmında nominal döviz kuru var. Nominal döviz kuru artınca reel döviz kuru artar. Küçük e harfiyle göstermiştik. Bunu az önceki başlıkta inceledik. Ayrıca PI ile ifade ettiğimiz yurt dışı fiyat endeksi var. Yurt dışı fiyat endeksinin artması da Türkiye'nin rekabet gücünü artıracaktır. Çünkü reel döviz kuru artar. Pay kısmında yer alıyor. Bunun teorik arka planını anlatalım. Örneğin Amerikalı tekstil ihracatçıları ve Türkiye'deki tekstil ihracatçılarının Euro bölgesine tekstil ürünü sattığını düşünelim. Eğer Türkiye'de fiyatlar sabit dururken yurt dışı fiyat endeksi dediğimiz Amerika'nın fiyat endeksi artıyorsa Amerikalı ihracatçılar mallarını Euro bölgesine satmakta zorlanırlar. Çünkü göreceli olarak daha ucuz olan Türk ihracatçıların mallarını tercih edecektir Avrupalı tüketiciler diyoruz. Bu aslında yabancı ülkedeki fiyat artışları bizim ihracatçılarımıza rekabet gücü kazandırır diyebiliriz. Paydaya bakalım. Paydada da Türkiye'nin fiyat endeksi bulunuyor. Türkiye'nin fiyat endeksi arttığında Türkiye rekabet gücü kaybeder. Çünkü eğer Türkiye'de fiyatlar artıyorsa Türk tekstil ürünleri Avrupalılar için pahalı hale gelecektir ki böyle bir durumda Amerikalı ihracatçıların, tekstil ihracatçılarının mallarını tercih edeceklerdir diyebiliriz. Bu da bir rekabet kaybına neden olur. Şimdi biz bu formül ışığında reel döviz kurunu hesaplayabilmemiz için tabloya Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Euro bölgesinin fiyat endekslerini ekleyelim. Ve formülde yerine koyarak 2010 yılı için dolar için reel döviz kurunu hesaplayalım. Reel döviz kuru formülünde ilk kavram nominal döviz kuru. 2010 yılının nominal döviz kuru 1,50 idi. ABD'nin fiyat endeksi 112,26 bölü Türkiye'nin fiyat endeksi 151,43. Bu işlemin sonucunda dolar için reel döviz kurunu 1,11 olarak hesaplarız. Diğer yılları siz kendiniz hesaplayabilirsiniz. Ben tabloya hesaplanmış şekillerini ekliyorum. Şimdi euro için hesaplayalım. Euro için 2010 yılının reel döviz kurunu hesaplayacağız. İlk olarak nominal döviz kuruna bakıyoruz. 1,99 çarpı Euro bölgesinin fiyat endeksi 111,91 bölü Türkiye'nin fiyat endeksi 151,43. Bu işlemin sonunda Euro için reel döviz kurunu 1,47 olarak hesaplarız. 2010 yılından sonrakileri ben hesaplanmış bir şekilde yine tabloya ekledim. Gördüğünüz gibi reel döviz kurlarını hesaplamış olduk. Şimdi rekabet üzerinden bir yorumlama yapalım. 2010 yılından 2013 yılına kadar nominal döviz kuruna baktığımızda %25 bir artış vardı ve Türkiye'nin %25 oranında rekabet gücü kazandığını söyleyebiliyorduk euro cinsinden. Ancak reel döviz kuruna bakıyoruz euro cinsinden 1,47'den 1,61'e yükselmiş durumda. Ki buradaki artış %10'dur 4 yılın sonunda. Ancak Türkiye'nin %10 oranında rekabet gücü kazandığını söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi nominal döviz kuruyla %25'lik bir rekabet gücü kazanılıyor ama Türkiye'de enflasyonist bir baskı olduğu için, yani Türkiye'de fiyatlar genel seviyesi Euro bölgesindeki fiyatlar genel seviyesinden daha fazla arttığı için Türkiye nominal döviz kurundan sağladığı avantajın bir kısmını kaybetmektedir ve gerçekte reel döviz kuruna baktığımızda Avrupa ile kıyaslandığında sadece %10 bir rekabet gücü kazandığını bu süre zarfında söyleyebiliriz. Benzer şekilde siz dolar üzerinden rekabeti de değerlendirebilirsiniz. Şimdi rekabet gücü göstergesi olarak reel efektif döviz kurunu hesaplayacağız. Reel efektif döviz kuru bir farklı özelliği daha içermektedir. O da bir ülkenin ticaret ortaklarının ağırlığını dikkate almaktadır. Bu şu açıdan önemlidir. Türkiye ihracatının büyük bir kısmını Euro bölgesine yapmaktadır ve Euro'daki değişimler diğer paralardan daha çok Türkiye'yi etkilemektedir. Peki bu ağırlığı nasıl belirlemek gerekir sorusuna reel efektif döviz kuru ile cevap verebiliriz. Her ülkenin ticaret ağırlığıyla beraber döviz kurlarını alırsanız aslında rekabet gücünü daha iyi ölçmüş olursunuz diyebiliriz. Bir başka açıdan bakalım isterseniz. Türkiye'nin maliyetlerini belirleyen özellikle enerji ithalatı dolar üzerinden ve doların da değişmesi Türkiye'de ki rekabet gücü açısından son derece önemlidir diyebiliriz. Şimdi rekabet gücü göstergesi olarak reel efektif döviz kurunun nasıl hesaplandığına bakalım. Reel efektif döviz kuru n tane ülke için hesapladığımızı varsayarsak n tane ülke için reel döviz kuru ile ticaret ağırlıkları çarpımının toplamına eşittir. Şimdi biz kolay olması için çok sayıda ülke almayacağız. En sayıda değil de iki tane ülke varmış gibi kabul edeceğiz dünyada. Türkiye'nin dışında iki ülke varmış gibi kabul edeceğiz. Bunlardan birisi Amerika Birleşik Devletleri olsun. Diğeri de Euro bölgesi olsun. Şimdi iki ülke varsayımı altında Türkiye için reel efektif döviz kurunu hesaplayalım. Reel efektif döviz kurunu hesaplayabilmek için tabloya bu ülkelerin ticaret ağırlıklarını da eklememiz gerekiyor. Şimdi Türkiye'nin ticaretinde ABD'nin payını görüyoruz ekranda. 2010 yılında %33 olduğunu kabul ediyoruz. Mesela Euro bölgesinin Türkiye'nin ticaretindeki payını ekledik. Onun da 2010 yılında 0,67 olduğunu. Bunların toplamı 1 ederler. Çünkü iki ülke var Türkiye'nin dışında. 1 eder ya da %100 eder diyelim. Şimdi formülde yerine koyalım. İki ülke olduğu için hesaplaması kolay olacaktır. Reel efektif döviz kuru 2010 yılı için dolar üzerinden reel döviz kuru 1,11 çarpı ABD'nin Türkiye'nin ticaretindeki payı 0,33 artı Euro üzerinden reel döviz kuru 1,44 çarpı 0,67 Euro bölgesinin Türkiye'nin ticaretindeki ağırlığı. Bu işlemin sonunda reel efektif döviz kurunun 2010 yılı için 2,51 olduğunu hesaplıyoruz. Diğer yılların hesaplanmış formüllerinde Tabloda görebilirsiniz ve siz kendiniz hesaplayabilirsiniz. Şimdi 2010 yılında 2,51 olan reel efektif döviz kuru 2013 yılında 2,67 olmuş. Bu Türkiye'nin rekabet gücünün bu 4 yılın sonunda arttığını bize gösteriyor. Ancak mesela 2010 yılından 2011 yılına geçerken rekabet 2,74'e artarken 2012 yılında 2,63'e düşmüş. 2013 yılında 2,67'ye tekrar artmış diyebiliriz. Aslında rekabetinde bir dalgalanma var Türkiye'nin diye bir sonuç çıkartabiliriz. Bu dalgalanmayı daha net görebilmek için reel efektif döviz kuru endekse çevriliyor genel olarak. Bu endekse çevirme işlemini yapmak için de 2010 yılının reel efektif döviz kuru olan 2,51'in 100 olduğunu kabul edersek 2011 yılı reel efektif döviz kuru kaç eder diyoruz. İçler dışlar çarpımından sonucu 109,22 olarak buluyoruz. Siz diğer yıllar için de aynı işlemi yapabilirsiniz. Mesela 2012'yi hesaplamak için bu sefer şöyle diyeceğiz. 2010 yılı reel efektif döviz kuru 2,51 100 iken 2012 yılı reel efektif döviz kuru 2,63 kaçtır diyeceğiz ve içler dışlar çarpımı yaparak diğer yılları da hesaplayacağız. Şimdi tabloda hesaplanmış şekillerini görüyorsunuz. 2010 yılında 100 olan reel efektif döviz kuru endeksi 2011 yılında %109,22 olmuş. Bu aslında Türkiye'nin 2010 yılına göre %9 rekabet kazandığını bize gösterir. Mesela 2013 yılına bakalım. 2013 yılında reel efektif döviz kuru endeksi 106,56'dır. 2010 yılıyla kıyaslandığında rekabet gücümüzdeki artış %6'dır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi rekabet gücü endeksleri, daha doğrusu rekabet gücü göstergeleri detaylandıkça rekabet hakkında daha detaylı yorumlar yapabiliyoruz. Tablonun şu özelliğini belirtmek gerekir. Mavi sütunlar veri olarak verilmekte. Turuncu sütunlar ise hesaplanmaktadır. Buna dikkat edelim. Ve eğer bu videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın.